Tansel.
Hoş geldiniz Elis Hanım.
Elif. Elif yeterli. Hanıma gerek yok.
Peki, nasıl istersen. Elif.
Lafı hiç uzatmayacağım. İçeriden elini kolunu sallayarak çıkmanı bana borçlusun biliyorsun. Elimdeki delilleri polise verseydim asla kurtulamazdın.
Teşekkür ederim. Merak etme, ben kimseye borçlu kalmam.
Borcun yok. Sadece babamın koltuğundan gözlerini çekeceksin. Kendi işine odaklan.
Baban tutuklanmadan önce Rüzgar'a talimat verdi. Bunun için çok geç artık. Hem tüm organizasyon bu durumdan haberdar.
Biliyorum. Rüzgar ilk bana haber verdi. Her şeyde yaptığı gibi.
Rüzgar da mı sizin adamınız?
Bunlara kafanı fazla yorma. Sen kendini düşün. Benimle iyi geçinmeye bak.
Benden tam olarak ne istiyorsun?
Ben işleri tamamen üstüme devralana kadar ayak bağı olmayacaksın bana. En önemlisi Kafkas ve çevresine zarar vermeyeceksin. Uzak duracaksın onlardan.